Metin Ali Feyyaz üçlüsü hangi takımın efsane futbolcularıdır? Metin Ali Feyyaz hangi takımın efsane futbolcularıdır? Sorumuz bu. Birinci sorumuzu, ilk sorumuzu kim bilemez? Halil Bey'in ben hemen fikirlerini almak istiyorum. Önce fikirlerimizi vereceğiz, ondan sonra oylarımızı söyleyeceğiz.
Valla şimdi bu eskiden oynayan bir futbolculardı. Öznur Hanım'ın bilemeyeceğini tahmin ediyorum.
Öznur Hanım söylüyorsunuz.
Arkadaşın da söylediği gibi bunlar eski futbolcular. Dolayısıyla benim gibi masadaki genç arkadaşların bilemeyeceğini tahmin ediyorum. Ben dahil. <laughs> Bence İdris bilemez.
Hüseyin abi bana bilendi biraz sanki şu anda daha ilk başlarda. Ama benim düşüncem kesinlikle bayanların bilemeyeceği görüşündeyim ben. Ama erkeklerin kesinlikle bildiğini düşünüyorum. Kendi hakkımda bir şey söylemek istemiyorum. Ya biliyorum ya da bilmiyorum. İnşallah beni seçmezler. Ama benim söyleyeceğim kişi Öznur abla olabilir.
Öznur Hanım.
Ama %100 değil yani. Daha karar vermedim.
Yani konu spor olunca erkekler ön planda, yemek olunca bayanlar ön planda.
Evet.
Şimdi bu ayrımdan dolayı ben bunu bayanlar bilemez diye düşünüyorum.
Peki bir isim verecek olsanız?
Pelin Hanım bilemez.
Pelin Hanım bilemez dediniz. Serpil Hanım'ı dinleyelim.
Vallahi ben herkesin bileceğini düşünüyorum ama bir isim vermek gerekirse
<laughs>
Öznur diyorum. <laughs>
Evet. Size karşı niye böyle bir üç kişi birden size söyledi? Yani
Yeni yarışmacının üstünde galiba oynanıyor olabilir.
evet, aynen öyle bir size biraz ama kardeşi var sonuçta, bilmiyorum, sahip çıkar diye düşünüyorum.
O yüzden saygı duyuyorum.
Pelin Hanım'ın da fikrini alalım.
Yani yine aynı şekilde bayanların bilemeyeceğini düşünüyor olabilir erkek arkadaşlarımız.
Evet.
Fakat belki bilemeyenler de çıkabilir.
Erkeklerden de çıkabilir.
Erkeklerden çıkabilir. O yüzden ben erkek ismi vereceğim.
Bayanların da eşleri mesela futbolla ilgiliyse, örnek veriyorum, onlar bilebilirler yani.
Evet.
O yüzden öyle bir ihtimal de var. Bayanlar da futbolla alakasız dememek lazım. Şenur Hanım'ı da dinleyelim. Şenur Hanım, Öznur Hanım'a bayağı bir yüklenme oldu.
Evet, ilk yarışmacıya yapıyorlar bu güzelliği. <laughs> O yüzden hiç şaşırmadım. Bileceğini umut ederekten ben İdris'i söylüyorum.
Evet.
Şimdi Şenur abla beni mi söylüyorsun yani şimdi? Nasıl anlamadım.
Niye inanamadı ki yani? Ne var yani?
<laughs>
Senin ismini verdim. Yani ön fikir olarak dedim ki yaş itibariyle.
Evet.
Yani bizim yaşlarımız biraz bu konuda oraları biliyor olabilir de belki Sana biraz daha erken gibi geliyor bana.
Çok küçük gördüm ben de, inşallah yanılmazsın yani. <laughs>
<laughs> Tamam o zaman oylamaya geçiyorum ben.
Tabii.
Hazır mıyız?
Öznur Hanım diyorum.
Öznur Hanım bilemez diyorsunuz. Peki.
Ben de Öznur Hanım diyorum.
Öznur Hanım bilemez. 2 oldu.
İdris diyorum.
İdris bilemez.
Ben de İdris diyorum.
Şenur abla diyeceğim.
Kim bilemez? Şenur abla bilemez dedim.
Şenur abla. Aynen.
Hüseyin Bey bilemez diyorum.
Hüseyin Bey bilemez.
Şenur diyeceğim.
Şenur Hanım.
İdris üzerine oynamak istiyorum. Oyumu İdris'e veriyorum.
Ben soruyu tekrar ediyorum şimdi. Metin Ali Feyyaz üçlüsü hangi takımın efsane futbolcularıdır?
Hı hı. Tamam.
Şıkları okuyayım mı? A. Fenerbahçe, B. Beşiktaş, C. Galatasaray, D. Sivas. Düşünmek ister misin biraz?
Çok düşünmek istemiyorum. Ben sorunun cevabını biliyorum.
Biliyorsunuz.
Evet.
Bir dakika.
<laughs>
<laughs> Biliyorsun bir dakika. Kimler sana oy verdi?
Pelin abla, Şenur abla, Öznur abla verdi.
Aa, şimdi mahşer günü tekrar başlıyor.
<laughs> Şimdi kartlar yeniden kırılıyor. <laughs>
Cevabı alayım önce.
Beşiktaş diyorum.
Beşiktaş doğru cevap. Bir alkış. İdris Bey'e bir alkış gerçekten.
Şimdi çok çok önemli bir aşamaya geldik şu anda. Kim benim rakibim olabilir?
Şimdi Metin Ali Feyyaz üçlüsü aslında yaşları pek şey değil. Bence orada biraz yanlış düşünüldü.
O zaman da bu Beşiktaş'ın efsane futbolcusu diye geçiyor yani. Yaş itibariyle hani genç olmasına rağmen bilemeyecek diye bir kaidesi yoktu bu iş.
Pelin Hanım biliyor muydunuz bayanlar? Sen biliyor muydun Hasan?
Bilmiyorum. <laughs>
Maraşlı bir Hasan bilmiyormuş. O da zaten topa girmedi. Dikkat ettiniz mi? Hüseyin Bey de hemen çekildi kenara.
Aynen. Ama Hüseyin abi gözünü kesti Hasan abi.
Evet şimdi İdris Bey kimi devre dışı bırakıyorsun?
Gördüm ben gözünü.
Öznur Hanım, Şenur Hanım, Pelin Hanım.
30 saniye düşünebilir miyim?
Düşünebilirsin. 30 saniye hak veriyoruz.
Şimdi ileri düşünerek bir şey yapmak istiyorum. Öznur abla yeni geldi. Ona şey yapmayacağım.
O bir centilmenlik. Evet. Öznur abla yeni geldiği için diyor. Onu ben oyunda tutmak istiyorum.
Şimdi hangisi benim rakibim olabilir onu düşünüyorum. Ya, duygusal şeyler yok yani.
Evet. Tamamen taktiksel. Duygusal yok. İdris Bey.
Ben Şenur abla diyeceğim ya. O dün çok fena.
Şenur Hanım eliyor. Şenur Hanım devre. Şenur Hanım'a bir alkış alalım.
<laughs>
Olsun. Bugün de böyle olsun.